Okay, San Martin, come to San Martin.
Ha bunlar Muhammed Tosun.
Let's go.
Okay.
Oraya yetişir miyiz ya?
Bu
Bekle, girseydi buraya.
Helal lan Emre. Helal lan Emre. Bu işi biliyorsun kardeşim benim.
Oo, full 3 oldum beyler.
Bu işi biliyorsun Emre.
Abi ay M4 buldum abi. Şu kralı gelsin yemin ederim var ya.
Ay.
Kralını tanımam.
Şimdi kardeşim benim ismim daha önceden biliyor muydunuz beyler benim ismim neydi?
Bir dayak nedir? İki nasıl atılır?
Benim
Abi. M4 var abi bu arada. M4 olmayan var.
556.
56 senin köpeğin olsun.
16.
Araç gel.
Sen de Emre artık alırsın onu.
Dur aldım.
Patlayacak.
Araç yanıyor lan. Helal.
Beyler 556 alırım.
Helal.
O kar nerede? Kar dedi.
M24 var burada.
Karı yok.
I got supplies.
M24 var burada.
Ay alırım onu ben. Nerede o?
Hayır ya Musab'a salın ya.
Yo yo yo, ben alırım ben Emre. Bir tane atsana, 5 tane kaldı.
Abi bak bırakalım buraya. 5 tane var ben.
Tamam.
Sağdan bir ses var. Botçuk mu?
Sende kaç tane kit var?
Sıkma sıkma. Lan sıkma lan. Beyler karşıya geçtim mi?
M4'ü var kanka. M4 olmaya gelsin alsın burada bak. M4 var.
Var var, kastı bu arada.
Her...
Şu tabelayı alalım ya.
Ay.
Gelsenize tabelaya. Sıkmasaydın bota keşke.
Kanka duymaz ki buradan sesini ya.
Ya adamlar burada fişek atmış. Nasıl duymaz?
Ay sağdalar.
Beyler yaklaş yaklaş yaklaş.
Bekle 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 bekle.
Alan dışıyız, yaklaşmamız lazım oraya.
Sağlı gidelim o zaman.
Bunlar sağ üste mi çıktı acaba? Sağ üste çıkabiliyoruz mu? Aracımız var mı? Çıkartmazlar ha bizi buradan. Oo, araçlarına bak lan adamların. Beyler uzak oynuyorsunuz bak yine.
Abi Furkan uzak oynuyor, ben yanındayım senin.
Arkadaki şeyi yaktım ya belki bir.
Adam gördüm, adam gördüm. Bekle abi. Bir saniye. Gelsin gelsin vuracağım onu.
Nerede? Info et.
Şurada.
Allah'ın nubu derşim adamı bak.
Enemies ahead.
Dur bir sus ya.
Tamam gördüm. Emre yaklaş. Gel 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 gel.
Karam. Furkan sakın sıkma bak. Beraber tutacağız.
Adamı görüyorum şu an. Açık bana.
Ay 3 kişiler, 3 kişiler bekle.
Nerede beyler?
Furkan aracı binecekler.
Görün.
Abi aracı binecekler. Pus duvar arkası. Musab abi.
Geldi geldi geldi. Duydu bizi, duydu.
Ses verdim.
Duydu.
Kanka ben sağdan yedim. Musab geri çekil, ben sağdan yedim kanka.
Sağ dedi.
Sağ aç şey tepe tepe sağ tepe sağ tepe.
Tamam tamam.
Burada. Ha, yok tamam. Burada burada önümde.
Sağa dikkat et.
Dikkat et. Nereye geçti?
Bir canı var onun, bir canı var. Kendini patlattı.
Ya var ya. Bende çok var ya. Alsanıza bir tanesini ya.
Abi bak bot var burada, al bunu.
Geçiyor geçiyor geçiyor.
Yedi kanka.
Beyler gel gel. Gel gel sol gel. Tepeye dikkat. Tamam onlar sıkıyorlar. Onları sıkıyorlar. Aa aracı alsaydı keşke ya.
Emre orada Mirado vardı, alsana kanka.
Emre.
Kanka uzağım bak. Karşısına geçti.
Neyse tamam gel gel.
Geçmemiştin de neyse.
Geçmemiştim oğlum. Gözükmüyor.
Adam tepede gördüm. Adam tepede.
Hangi tepe?
Kanka taşta taşta orada yüksek var ya zirve. Orada.
Tamam tamam. Tamam sıkıntı yok. Sana mı sıkıyor Emre?
Yo bana
Hayır. Ben
Tamam abi.
relax.
onu
Aa baygını bitirdi.
Reko.
Diğerinin baygınını bitirdi.
Kanka sağdan çıkıyorum ben. Soldan pardon. En soldan.
Gel gel Emre. Ulan beraber sıktık ha. Helal. İnşallah araçları vardır ya.
Ben en soldan dolanıyorum kanka.
Tamam.
Musab.
sağda gidiyorum.
Emre açık verme adamları sakın bak. Bitirirler yoksa.
Ay çok açım.
Gördüm adamı.
Öyle.
Lan bu. Ay.
Dur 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 dur. Headshot yedi.
Kanka dayanın artık.
Emre iki kişi var orada. Headshot yedi. Canı yok.
Bir baygın Emre, bir baygınları var.
Tamam.
Diğerleri de yaralı.
Sol. Kankam sessiz. Abi helal.
Bayıldı.
Bırakayım mı? Bırak.
Raşa raşa adamı gidiyor.
İki baygın.
Abi bura.
Tamam tamam, sakin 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 kanka bizde. Rahat ol.
Şurada şurada.
Adamsınız.
Düşman görüldü.
Güzel. Ya sıkamadım ya. Sonra.
Emre çık oradan. Çık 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 kardeşim. Var ya adalet var kardeşim, iyi izle. Çık şuradan.
Adalet zaten.
Arkaya doğru koşuyor. Arkaya doğru. Atladı lan. Biri atladı ha. O atlamış olabilir.
Abi beni aynen öldü.
O atladı o. Atladı atladı. Gel Emre buraya gel. Buraya gel.
Bayıldım mı?
Niye öldü mü lan adam?
Atladı atladı. Abi neden ya? Aa. Son adam mı?
Buradalar oğlum adamlar. Yok hayır, adam hangarın içinde kanka.
Abi bayıldı o.
Ya benim baygın atlamış o zaman.
Düşman görüldü.
Yok abi. O vallahi.
Öldüler kanka.
Hepsi atlamış bu arada beyler.
Oğlum.
Beyler açıkta.
Enemies ahead!
Açıkta açıkta.
Var.
Düşman görüldü.
Kanka basalım mı orayı?
Burayı niye bak oğlum?
Yukarı fişeği mi?
Abi aynen bir şey basalım abi.
Enemies ahead!
Aldım kendini.
Şurada dursak var ya.
Enemies ahead!
Kanka
Adamlar
Arkalanmayın.
çatışıyorlar.
Arkalanmayalım. Burada hep arkalanıyor çünkü.
Yapma. Ha.
Bak orada bir şey durmuş. Haritacı.
Sol alttalar ya muhtemelen. Ama burada bence çatışmayalım. Alan verecek. Bekleyin beyler, gitme. Emre bak.
Verdi burada burada. Alan burada burada burada. Alan burada.
Tamam ki abi.
Oynasak aracısız kalacağız ha. Sağda da ekip var. Beyler gelsenize. Gelin gelin, hiç oraya bulaşmayın. Çok kötü ya. Arka falan her yerden mermi geliyor. Burada ne zaman oynasak ölüyoruz. Eksik veriyor. Gel Emre. Biz şu tepeyi falan alalım.
Düşman görüldü.
Her yere oynarız o zaman. Bu arada sağdaki adam boş koşmuyor ya. Arkadaşı vardır arkada.
Kanka o bence hayattan bir beklentisi kalmadığı için dümdüz yolda koşma gereği duymuş.
Şuradan iniyor abi, çok açıklar.
Enemies ahead!
Musab abi.
Bekle bekle, sıkma sıkma.
Tamam. Gördü gördü.
Hedef ben miyim lan ya?
Yap.
Tamam, yerimiz iyi.
Adam burada. Baygın. Bunlar da bunlar kanka bunlar.
Tamam. Biri baygın. Kit basıyorum beyler.
Helal.
Kanka sağda sağda son bir sağda son bir sağda son bir.
Nerede nerede?
Son bir olduğuna emin misin?
Eminim eminim Muhammed'i düşürdü. Son bir.
Düşürmedim. Hayır hayır. Bekle, bomba atıyorum.
Ben düşürdüm. Tamam, Muhammed gitti de beni düşürdü.
Nerede?
Şurada şurada şurada.
Enemies ahead!
Geliyor geliyor, bana geliyor. Çok açık. Beni bitirmek için geliyor. Abi şurada şurada. Al.
Helal sen helal.
Helal. Al. Çok iyi. Hepsi.
Tamam, elinize sağlık. Bu arada şu yukarıda ses vardı ha.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Kanka bana koşmanız lazım.
Ben koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Tamam, ölmezsin ölmezsin. Şu üstümüze Furkan, şu üstümüze baksana ya.
Düşman görüldü.
İnşallah gelmez ya üstten. Tamam. Burada iki loot var. Oo fişek. Aa, fişeği bunlar atmış.
Aldı.
6x var beyler. Burada bir tane daha yok muydu baygın? 3 tane yok. Bak iki baygın varmış ha. He iki baygın var, iki kişi varmış. Az kala rushlıyordum. Buradan mermi yiyecektim bu sefer de.
Yanlış info vermeyin. Taş alandan mı beyler?
Kırmızı mı?
Hmm.
Kanka bir dakika. Şu yukarı alalım mı?
Aa, motor motor motor.
Düşman görüldü.
Nerede ya? Var ya adamları görmeden öldüler.
Öldü öldü.
Hele.
Eyvallah.
Mustafa abi kaç leş var?
10.
Oo.
Sende kaç var Emre?
4.
4 tane daha var. Kanka ben bunlardan bir baygın vermezsem olmaz.
Aa adam görüyor buradan.
Bir baygın vereceğim illaki.
Bir tane body vurdum. Tamam yelek. Ben yelek alacağım full. Hadi göster. Yok. Bak. Kastı. Kastı, onları salın. Salın onları. Yukarı çıkmamız lazım.
Kanka bir baygın vermem lazım ama.
Bak, Furkan bak teksin orada oğlum, bırak baygını.
Tamam.
Alanı
Tamam. O da bana arkalandı büyük ihtimal.
ben kendine iyi bak.
Helal. Sen
Dümdüz geliyorum kanka, baygın bana sıkmayacaklar herhalde baygın.
beni düşünme.
Ben arkadan şüpheliyim ya.
TSN Melih ne alaka lan?
Aa şurada adam var.
Var değil mi?
Enemies ahead!
Aynen.
Ya kardeşim.
Ya yanlış.
Şurada şurada. Şurada aynen.
Düşman görüldü.
Ah doğru görmüş.
Solda. Çıkmaya çalışıyorum.
Hangisi?
Üstte de var beyler. Şurada da var. İki ekip.
Düşman görüldü.
İki ayrı ekip olabilir. Arka hala bize mi sıkıyor? Yukarı sıkıyor galiba. Beyler şu taşı, şu arkamızı bir sağlama alalım. Soldan soldan oynayalım bunları. Ondan sonra aşağı doğru ineriz. Şunu bir fullleyeyim ya. Bir kişi gördüm. İkinciyi ya taştı ya da adamdı. Ama yukarı bakıyordu adam. Oraya odaklanmıştı. Tamam şu üstü aldık mı?
Kanka bu adamın yeri var ya güzel ha, coverlı.
Güzel. Hayır hayır yerdeydi.
Eğer o çukur almadıysa
Yukarıda değildi. Yukarıda değildi.
alan da önümüzde ha.
Yakın alan ya, gireriz artık.
Aa, adamı görüyorum.
Bayıltabiliyorsan bayılt.
Headshot.
Nerede?
Kanka bas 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 bas. Adam bas kanka. Headshot canı yok. 3 level kask kurtardım.
Hangi taraf info var?
Yukarıda yukarı kırmızının yukarısında hemen sağ tarafındaydı.
Tamam ya öldü. Tekmiş.
Yerimiz efsun.
Alanda mıyız? Alanda sağda da aracımız var.
Alandayız. Gördüm. Şurada baygın.
Düşman görüldü.
Çaldım onu da.
Lan sürüne sürüne gidiyordu kardeş.
Bunlar kim böyle?
Oh!
Adamı da orada kanka.
Düşman görüldü.
Düşüyordum.
Adamı da orada haberin olsun. Adam bana doğru gidiyordu sürüne.
Ay vurdu.
Nereden vurdu sana?
Kardeşime gördüm ben.
Görmedim abi, can basıyordum.
Şuradan bir göster kardeşim. Göster. Hadi.
Abi şu infoyu verin, beraber sıkalım ya.
Headshot. Headshot kanka, headshot. Şurası.
Düşman görüldü.
Bana da headshot oldu. Ya var ya info atarken. Abi araba gidiyor.
Info var mı?
Sağdan bak, sağdan yolda şurada.
Düşman görüldü.
Arka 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 arka. Beyler arka arka.
Ya.
Oynayacağım.
Furkan.
İyi oynama oynama oynama. Abi cover'ım var. Evet adamsın Furkan sen.
Helal adam.
Canını bas.
Kanka öleceğiz öleceğiz, alan geliyor Furkan. Tamam alandayım.
Furkan canını bas canını. Ya. Helal.
Helal.
Canını bas kanki, canını bas.
Ben öldüm.
Emre yaklaşsaydın ya çocuğa, bomba geldi.
Aa bomba bomba Musab abi. Adamsın lan Musab abi tut.
Bir dakika sis atman lazım ama.
Helal lan.
Aşağıdan gözüküyor. Bekle canım var daha. Tamam buradan kal.
Helal lan Furkan.
Adamsın Furkan. Bayağı bir. Bu arada 3 3 ve 2 ve alandalar.
Diye var ya o ipne de seni bitirmeye çalışıyordu ha.
Araç gidiyor. Tamam tamam. Şurada şurada Furkan. Ay. Adamsın sen. Şuraya araç gitti.
Düşman görüldü.
Kanka son iki.
Bizim hızlı hızlı alta girmemiz lazım.
Gördüm adamı. Adam bakıyor, dikkat yapıyor.
Hızlı hızlı. Furkan in. Sen in. İn in, AVM ile tutuyorum ben. AVM var bende.
Ben de Emir'ini çektim kanka.
Sen in in in. Aşağı al aşağı al.
Taşı mı alayım şu soldaki?
Aynen. Geliyorum, tutman lazım.
Kanka görüş yok, görüş.
Geldim geldim. Şuradan bakacak ya.
Düşman görüldü.
Biri soldan bakıyor. Taşın solundan.
Gel burası alan gel.
Ben alandayım ya ben nasıl?
Gördüm adamı. Be.
Ben burası da mı alanda değil?
Kanka. Keşke biz eski yerinde tutsaydık ya. Sağa verdi alan var ya.
Allah. 2'ye 2 ya. Bir şey olmaz, sıkıntı yok.
Ben boost'umu fulleyim bir dakika.
Bomba atıyor.
Göster.
Çekilsene oradan. Bende AVM var. Çık. Bir tane body attım.
Kanka ne yapalım, oynayalım mı?
Oynayalım. Oynayalım body. Ama nereden oynayacağız? Bekle, cover var mı önümüzde?
Yok. Ya burası daha iyi. Aynen burası daha iyi. Adamlar eğim alamaz kanka doğru.
Aa onlar da inmek zorunda. Bu arada.
50 metre bize alan.
Kaç tane sisim var?
Şu an hiç yok. Ay bir tane varmış.
Tamam. Ben yol yapıyorum.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Neyse tamam oyun bitince söylerim.
Nereye atıyorsun?
Bekle. Son sisi sen atacaksın. Ah be.
Bir de çıkış noktamıza atıyorum. Furkan, sen, bende AVM var. Sen koş. Bir dakika koşma şimdi. O alta girmen lazım.
Kanka adamlar var ya çok şey yapıyor ya, pikliyorlar.
İkisi de sağda bu arada. Kaç.
Helalsin.
Koş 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 koş.
Oynuyorum kanka. Direkt oynuyorum. Direkt oynuyorum. Direkt oynuyorum.
Baygını kaldıracak direkt. Haberin olsun. Direkt bitirmen lazım. Adamsın. Helal.
Bu kadar.
Eline